Arkadaşlar merhaba. Bugün beş taş oynuyoruz. Evet, beş taş bakın burada. Var. Çok çok iyi değil mi? Şimdi yapıyoruz. Hepsini attık. Çok garip. Bir şey diyeceğim. Şunları bir atalım. Evet, attık. Evet, şimdi Allah'ım biri bile yapamadım. Yapıyoruz arkadaşlar o zaman. Yapamıyoruz. Evet, çok garip değil mi? Çok garip arkadaşlar benim. Benim gardiyan, bir dakika arkadaşlar. Ben gardiyan gözlüğüm nerede ya? Heh, bakın buradaymış. Hi. Bakın arkadaşlar ben artık neyse şunu da çıkar. Beri falan benim de. Evet. Oh my god. Oh my god değil. Oğlum maske takılı olur mu? Hoba. Hoba. Hayda, olmadı. Olmadı ya. Tamam, benden dört yüz elli altı olurmuş. Hı. Sıra iki. İkilerde. İkilerde evet dağıttım. Evet dağıttım. Allah Allah. Oğlum ben neden yapamadım lan bunu? Yemin. Şu bir. Şu iki. Şimdi üç. İleri geçiyoruz. Nereye? Yan yana koyduk. Bunu buraya koyduk. İlk önce biri yapacağım. Tamam. Şimdi dur bir dakika, yapamadım arkadaşlar. Benim suçum. Allah Allah. Yes yaptım. Şimdi bunları bir geri çevirelim. Hop. Video kısa olacak sanırım. Çünkü ben proymuşum arkadaşlar. üç yüz seksen sekize benziyor, değil mi? Evet. Evet, ben üç yüz seksen sekizim arkadaşlar. Ben bu konularda bir de ben şunu yapamayacağım. Şu var ya. Atıyorsun, atıyorsun, yakalıyorsun, onu yapmayacağım. Çok üzücü. Belki yaparsam da şöyle yaparım. Sonra şöyle yaparım, biter. Aa, bak oyunu bitiriyorum. Squid Game'de tam böyle yapıyorlar bak. Ee, yapamadım. Bir şey olmaz. Kayatı keseriz. Bak yine yapamadım. Şunları şöyle bir topla. Jackson yapamıyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü çok güneş var. Evet.
Of. Evet ama dördünü. Yes. Aldım. Bir kez daha oyunu bitirmek istiyorum. Hayda nereye gitti bu sarı? Bak şöyle bir şey yapacağım. Allah'ım bu nasıl bir... Oğlum hayatımda gördüğüm en kötü beş taş bu arada. Harbi diyorum. Oğlum yok, dışarıdan toplardım daha iyiydi lan. Harbi diyorum bak. Oğlum yemin et. Aa, almıyor ya. Ya. Şimdi hayda biraz daha açacağız şunları beyler. Sıkıntı yoksa. Hayda olmadı be. Allah'ım taşa taş taşa ta taş taşa taş. Çok garip. İkiler. Gelsin bakalım. İkiler, ikiler, ikiler. Sarıyla yapmayı deneyeceğim. Tamam. Şu ikisi bir. Allah'ım ben birlerde zorlandım. Buradan e, bir aldım kanka. Bitti. Şimdi üç. Şimdi Allah. Alamadım arkadaşlar. Evet. Hop. Al işte. Al işte. Aldım mı? Bence aldım yani. Yes. Şimdi sıra dört. Oyun gitti lan. Hop. Al işte üçünü aldım. Ama ben neden hep üçünü? Bitti. Evet arkadaşlar. Ben burada videoyu bitiriyorum. Bakın. Hatta dur. Frontman seri adam olarak bitireceğim. Evet. Burada videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.